Rüyamda kabeyi gördüm, etrafında döndüm durdum, akışına hayran oldum. Orada al ya Rab canımı, nakışına hayran oldum. Orada ya Rab al canımı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım şerikin yok. İnnel hamde vel nimete, mülk senindir şerikin yok. Döşemişler altın ile, lebbeyk ya Rab diye diye. İnnel hamde vel nimete, orada al ya Rab canımı. İnnel hamde vel nimete, orada al ya Rab canımı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım şerikin.